Köpek saldırıyor. Aa! Oğlum parmağımın hali ne lan? Hiç mi utanmıyorsun? Ayıp ayıp. Puh! Bulut Efendi kemikten başka hiçbir şey yemiyor. Burada ona kemikleri kaynatacağız. Buraya su koyduk. Yemeği bekleyen müşterimiz. Kemikleri dökerken Bulut'u uzaklaştırdık. O da içine girmek istedi. Etrafında dönünce daha hızlı pişecek sanıyor bak. Pişmeye başladı. Biz de iyice karıştırıyoruz. Kendini ateşe atmasın diyor. Parmağımı yedim, bırak. Sihirli kelimeyi söyleyince uyanıyor. Et. Ulan bir hayvan ancak bu kadar nefsine hakim olamaz. Yürü lan. Bunlar da ne güzel oldu lan. Ben de mi yesem Bulut'la? Evet, bir porsiyon vereyim mi abime? Abi ister misin bir porsiyon? Bir porsiyon hazır abi. Yiyecek mi abi? Buyur. Al burada. Hadi lan enayi. Bak işine. Afiyet olsun arkadaşlar. Şuradan bir parça da ben mi alsam ya? Yemek yerken en sevdiği şey. Selamünaleyküm. Bulut'u bugün gezmeye götürüyoruz. Gel küçük küçük. Bulut sana demiyorum. <laughs> Bu yavru ejderhamız. Bunlar da yavru ayılar. <laughs> Heybete bak be. Dağların aslanı be. Lan sen beni yakaladın mı lan? Olmaz böyle şey. Yoksa rüya mı? <laughs> Hadi görüşürüz. Bugün Bulut'a eğitim veriyoruz. Birinci görev, bunu atınca gidip getireceksin. Hadi git getir. Oğlum böyle olmaz, üşengeç üşengeç hadi. Lan getirsene. Neden getirmedin, anlatsana biraz. Aa! Hadi bir daha deniyoruz. Getir oğlum. Bulut. Geriliyorum Bulut. Getir oğlum. İnsanlara beni rencide ediyorsun niye? Oğlum bir şey mi satacaksın lan? Hadi oğlum getir. Et. Oğlum iyice kilo aldın. Kalk. Kalk. Koşuyla başlıyoruz. Hazır mısın? Değil misin? Yeter! Koş buraya. Koş koş. Koş. Gel. Şimdi bunların arasından geçerek gel. Gel. Oğlum bana bak. Şimdi oradan buraya doğru geliyorsun. Gel. Obez mi olmak istiyorsun? Oğlum küsme, gel konuşacağız. Tamam zayıfsın. Bak oradan da geçemiyorsun. Gel buraya. Oğlum senin iyiliğin için lan. Bulut niye küsüyorsun? Gel bir ya. Şişkosun oğlum sen, şişko. Diyetin daha ilk bir dakikası. Açlıktan ip yemeye başladı. Abartmıyor mu oğlum? Bulut'u zorla yürüyüşe ikna ettim. Yoruluyormuş, bu şekilde yürüyoruz. Yürüyüşe bak. Obez. Obez deyince de hemen alınıyor. Tamam gel gel, zayıfsın. Koş oğlum biraz. Koş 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 koş. Allah rızası için koş be hayvan. Oğlum küsmeyi kim öğretti sana? Sana bir şey söyleyeyim mi? Et yok bundan sonra.
Bulut, arkadaşın mı geldi? Casper. Bulut'un yemeğini yedi, kavga çıkacak gibi. Bulut şu an çok kızgın. Halinden de anlaşılacağı gibi. Kapıdan içeri sokmuyor. Bulut yuvaya yaklaştırmıyor bak. Git lan! Bulut bir çık insan içine lan. Burada oynamaya gelmiş sen çıksana. Hadi sen de havla. Hadi göster onlara. Hadi oğlum havla. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Kıs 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 oğlum. Saldır oğlum. <laughs> Bulut ne yapıyorsun oğlum, gel buraya. Casper, Bulut'la aran nasıl? Bulut. Bulut ne yapıyorsun? Sevmedin mi Casper? Oğlum oyna, yeme yeme. Bulut sen de koşsana oğlum böyle. Hadi gel koş Bulut. Bulut senden daha beyaz ha. Sen de havla oğlum, göster gücünü. Bulut sen havlayabiliyor muydun lan? Ne oluyor oğlum sana? Sevdin mi arkadaş? Sen daha tatlısın oğlum. Casper hareketlerine dikkat et istersen, Bulut ünlü de.
Yeter ki sen ellerimden tut.
Ne yapacağız oğlum bu göbeği? Bak işte ya. Sığmıyorsun sığmıyorsun. Normalde koşmayan bir hayvansın. Ama yiyecek içecek olunca.
İşte geliyor özel harekat.
Oğlum seni ayı yavrusu sanıyorlar. Zayıfla artık. Hiç trip yapma bana Bulut. Senin sağlığın için oğlum. Gideyim mi? Tamam. Bulut bugün aşı olacaksın. Hiç zıplama, aşı olacaksın. Aşıya gidiyoruz. Bulut gergin misin oğlum? İğne olacak. Baba. <laughs> Uğur belediye mi dağıttı ceketleri? Cız olacak. Hazır mısın oğlum? Bulut korkuyor musun? Bitti. Bulut bak bu da kasap. Hadi git kafasını ısır hadi. Bulut bu kim? Aşı acıttı mı? Ağlama tamam. Eve geldik. Aşı yaradı sana ha. Koşmaya başladın aslan. Bulut. Oğlum sana yanlışlıkla köpek aşısı yaptık. Lan sen ejderhasın. Hadi git uyu. Lady sen artık büyüdün, bu Bulut'un olsun. Tamam mı? Teşekkürler Lady, hadi görüşürüz. Hediyem benim oldu enayi. Oğlum şaka lan şaka. Lady niye böyle şakalar yapıyor? Arkadaşlar Bulut'un hayranı mısınız? Bulut'a hediye aldık. Bulut ne yapıyorsun burada? TikTok çekiyorsun değil mi? Bulut yazıklar olsun. Bir de süslemişsin kendini. <laughs> Oğlum kırmızı başlıklı kız mısın sen? Vermiyor mu oyuncağı sana? Hiç ağlama. Benden gizli niye TikTok çekiyorsun? Bulut <laughs> sinirleniyorum bak. <laughs> Al hadi al. Ha, ha, ha. Oğlum bir şunu çıkar, bu manyak mısın sen? Yardım edin. Dın dın. Dın dın. Dın dın. Dın dın. Fight! Artık bu yuva bunun. Senin değil, tamam mı? Elleme, o benim köpeği. <laughs> Lan kaçırma, getir lan buraya. <laughs> Lan oğlum nereye götürüyorsun? Tamam sen kazandın, yuva senindir Bulut.
Bulut ben gidiyorum. İki gün görüşemeyeceğiz. Şaka yapmıyorum, gerçek. Oğlum tamam ağlama. Şaka bir yana da cidden gidiyorum ha. <laughs> Oğlum biraz üzül lan. Hani bir üzül, nasıl üzülüyorsun? Ha böyle mi? Ayrılsa... Ulan iki dakika duygusal ol be. İşte gidiyorum. Gidiyorum Bulut. Öylece sessizce. Yeme lan. Yeme lan. Çok mutlusun deme ben gidiyorum diye. Bak nasıl zıplıyor. Utanmasan göbek atacaksın. Bu ne? Bulut her ezan okunduğunda uğuluyor. Sen çok güzel bir köpeksin ha. Lan sen oruç tutmuyor musun? Ezan okununca uğuluyorsun ama oruca gelince yok. Bulut hıçkırık olmuş. Hıçkır. Malatya'dan bir şey istiyor mu? Kayısı istiyorsun değil mi? Hadi görüşürüz, ağlama.
Unutuyorum. Hoşça kal. Olacaklar sensiz olsun.
Beni Bulut'a götür lan. <laughs> Geliyorum Bulut. Amca kolay gelsin.
Bulut'a selamlar.
Bulut'a selamlar. Kolay gelsin. Selamünaleyküm. Bulut'un hayranını bulduk. Arkadaşlar Bulut'u tanımayan var mı?
Köpek bir şey yapmaz değil mi?
Arkadaşlar yeni işim. Bulut'un yeni arkadaşı. Hadi görüşürüz. Ne yapıyorsunuz? Geldi.
Sensiz kötüyüm, beterim, çıkmaz sokağın biriyim. Öksüz kaldım gidişinle.
Hediyesini getirdik. Özledin mi beni? Hadi görüşürüz. Aşıya gidiyoruz. <laughs> Allah! Çak beşlik. Sen fare misin lan? Ayıcık mısın yoksa? Hadi yine iyisin. Veteriner akşam gelecekmiş. Enes sen de aşı olacaksın mı? <laughs> Şişko. Hiç sevinme, akşam gideceğiz. Usta kolay gelsin. Usta somun ekmek var mı ya? <laughs> Gülme lan, azıcık ciddi ol. Bagaj nerede? Ne? <laughs> Oğlum sen salak mısın? Koş eşeğim koş. Kurtulamadın aşıdan. Aşı olacak yazık. Aşı bitti. Ama Bulut çok ağladı. Geri mi gidiyor? Hadi görüşürüz. Aşısı ne oldu ama bu hapı da içmek zorunda. Yemek var ya bak. Nasıl koşuyor bak. Hapı bu şekilde vereceğiz artık. Hadi afiyet olsun. Bulut'a yeni arkadaş bulduk.
Selamun aleyküm.
Bulut elleme, o arkadaş. <laughs> Kavga çıktı, kavga çıktı. Bulut'la Al işte küstü gidiyor. Hep senin yüzünden. Oğlum niye kovdun? Çabuk gel bak kapatıyor. Hadi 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 hadi. Hoş geldiniz. Çok açım. Sen de oruçsun değil mi? Susadın mı?
Aferin benim oğluma. Gülme lan. <laughs> Selamünaleyküm. Kimse yok mu? Ha, kimse yokmuş. Dur ben gideyim bari. Aha yakaladım. Niye kaçıyorsun lan? Gel buraya. Bu kimin çocuğu? Ablacım bir saniye dinler misin? Hanginizin çocuğu bu? Mini mini bir kuş konmuştu. Bulut senden daha beyaz ha. Lady, oyuncağını geri ver. Oh. Ne kadar güzel bir bayansınız. Hanımefendi. Hanımefendi. Hanımefendi ne yapıyorsunuz? Bak bak. Hani oruçtun lan? Yallah cehennem. Oruç tutmadığın için kuyruğunu keseceğim. Keseceğim. Kesiyorum kuyruğunu, kesiyorum. Aa! Yarın oruç tutacaksın lan. Ver şunu da yeme. Aa! Neden ısırıyorsun ki? Tamam ağlama, özür dilerim, tamam. Aa! Beyefendi biraz e, kilolusunuz herhalde. Şaka şaka. Bulut mu tatlı sen mi? <laughs> Doğru doğru. Bugün Bulut'la mı kalacaksın sen? Ama ben sana et deyince senin de gözün açılsın. <laughs>
Run.
Bulut! Abla! Bulut'u siz mi getirdiniz? Kolay gelsin. Dünyanın ortası. Nereye gidiyorsun? Geliyorum geliyorum geliyorum. Su gelir güldür güldür. Hareketlere bak. <laughs> Gelin lan hadi.
Oh no, oh no, oh no, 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 no.
Bulut'u tanıyor musunuz Bulut'u? El sallayın el. <laughs> Hayırlı yolculuklar. Hello. Kanka ne yapıyorsun? Bulut eti çok seviyor. Gel buraya, seni götüreceğim, gel. Bulut. <laughs> Sana bir şarkı buldum.
Vay şişmanım şişmanım le, şişman sevdim pişmanım.
Tamam şişman değilsin, özür dilerim. Tamam mı Bulut, ağlama. Bulut oruç açlıktan kendi ayağını yiyormuş değil mi oğlum? Bak oturuşa bak. <laughs> Oğlum çarpılmış gibi durma. Et. <laughs> Sen bizim köpeği tanıyor musun? Ne adı? <laughs> Ne yapacaksın? Sevsene hadi, yaklaş. <laughs> Gel bir gel konuşalım.
Geri bas sen.
Bulut mu tatlı sen mi tatlısın? Niye sen? Bulut nerede ya? Allah Allah. Nerede bu köpek? Ulan arkadaş hiç de böyle yapmazdı ya. Sen kimsin? Hadi sen git. Hadi görüşürüz. La yoksa Bulut sen misin lan? Şşt pisi pisi. Ne yapıyor? Hayır yapma, daha çok gençsin. Atlama bekle. Oğlum madem inebiliyorsun niye beni uğraştırıyorsun? Dostum bir kediden fake yedik. Mahallenin agalarından. Ezan okundu.
Havada bulut yok.
Nereden çıktınız? Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhaba. Benimki beni tanıyorlar. Yas yas yas.
Arkadaşlar sırayı bozmadan. Ablacığım al etme et.
Keseceğiz. Gözlerinize çok güzel diyorlar, doğru mu? Bakayım. Oha! Ne kadar güzel. <laughs> Ben şimdi... Arkadaşlar yarın Kurban Bayramı. <laughs> Kanka geviş getirerek yemezsen sevinirim ya. Rahatsız oluyorum da. Oğlum bilerek mi yapıyor? Kurbanda seni keseceğiz. Bulut'u tanımayanlar bir dışarı çıkabilir mi? Evet, tanımayanlar bir dışarı abi. Oğlum hiçbiriniz mi tanımıyorsunuz lan? Arkadaşlar bir kişi bile mi tanımıyor? Siz tanıyor musunuz? Ulan yazıklar olsun be. Bulut büyüyünce neye benzeyecek? İşte buna. Seni Bulut'a götürelim mi? Abi Allah rızası için. Oğlum Samuray Jack misin sen? Bu nasıl duruş lan? <laughs> Büyük kavuşma. Ne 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 ne. Kavga etmeyin, yarışma yapıyoruz. Gel. İyi olan köpek bunu getirir. Kabul mü? Casper, Bulut, tamam. üç. Ama olmaz. Bunu atacağım, gidip getireceğim. Bak örneğin attım. Ha, aynen böyle oğlum. üç. Koş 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 koş. Abi kavga çıkar ya. Bulut'un topu bu. Hadi bak işine. Bu Bulut'un topu arkadaş. üç. Bulut tut Bulut. bir iki üç. Tut Bulut, tut Bulut. Bulut kazandı. Bulut aferin, Bulut kazandı. Bulut kazandı. Bulut kazandı. Şimdi Hacı ile ben yarışacağız. <laughs> Hacı, Hacı hazır mısın? Casper kemiğini almışsın. Çok büyük olay çıkacak bak. O kemiği aldıysan bedel ödersin Casper. <laughs> Kazandın mı sen? Kemik için can alır can. Burnuna ne yaptın? Ne yaptın burnuna? Pasaklı. Sığmıyorsun zaten. Gel buraya. Gel korkma gel. Gel gel. <laughs> Hangi cüsseyle saldırıyorsun lan? Karşıya ilk varan kazanır. Oo, erken başladın. Bulut kapı kale bekle, şut çekeceğim. üç olan kazanır. Bak bir de saklanıyor bak. Aa, kalede de kimse yokmuş. Yallah. Koş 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 koş. <laughs> Bir, üç, sal. Bir, üç, sal. Sal. Oğlum ısırma lan. Niye kızıyorsun? Bulut. Hem ısırıyorsun hem bağırıyorsun lan. Bağırmadan konuş terbiyesiz. <laughs> Sen buradan sığmıyor. Git git. Hadi görüşürüz. Gelmiyor mu eve arkadaş? Yo yo gelme. Eşarbını
Yan bağlama eşarbını yan bağlama.
Bak ben içeri gidiyorum, ağlama tamam mı? Kim bağırıyor? Bak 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 bak. Ne yapıyorsun? Niye bağırıyorsun? Sensin o. Sensin. Ya tabi Bulut daha tatlı. Lady kimmiş? Şaka şaka tamam. Ben bu taşı atacağım, sen de gidip getireceksin tamam mı? Koş. Bulut niye getirmedin? Ezan okunana kadar seni böyle gezdireceğim. Bak kokusunu aldı. <laughs> Vermeyeceğim vermeyeceğim. Oruç tutsaydın yarın tutacaksın mı? Söz ver. Vereyim mi?